If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down. If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Araplarla oynuyoruz da bakalım hayırlısı. Pek de severim kendilerini ya. Göreceğiz bakalım. Bunlar falan da bir tuhaf. Hile olma olasılıkları yüzde doksan dokuz. Tesadüf denk geldik. Bir bakalım nasıl oynuyorlar. Geçelim. Hepsinin isminde tuhaf tuhaf şeyler var yani. Harfler. yüzde doksan dokuz hileler. Bir bakalım bizi nereye kadar götürebiliyorlar. Arap arkadaşlar. Şöyle nereye atladık? E, tam neden açılmıyor? Evet, herkesin indiği yere atladılar yani. Biz de öleceğiz diye düşünüyorum yani. Tek geldik. Geldik bir de yolun ortasına indik ki. Hayır be. Lan araba arkadaşlar. Nereye atıyorsunuz oğlum bizi? Ben şöyle güzel bir yere atar. Bir tutama alalım mı? A K seviyorum da. E bunun hiçbiri zıplanmıyor falan. Yukarıda gene bir itnelik var. Her güncellemede kesin tuşlar bozuluyor yani. Gerçekten. Bu ne abi, aklım karıştı ya. Nereye gideceğim şaşırdım. Burada bir çatışma var. Burada var. Orada var. Bu evde var. Her yerde var. Buralardan bir yüz. Ne oluyor abi? Bir sakin olun ya. Kim nereden sıkıyor? Gerekiyor oldu. Hı. Kafam ağrıdı ya. Vızır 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 vızır. Ne sıktınız da? Bot kardeş. Burada biri var.
Bebenin biri bayılmış Araplardan. Bakalım. İyi bir silah ve getirmiş. Allah. Böyle hoplayarak zıplayarak çıkılmaz bak. Anladın? Sakin. Karşındakinin nasıl oynadığını bilmiyorsun. Hoplaya zıplaya çıkıyorsun. Terbiyesiz. Takalım da lazım olacak. Gibime geliyor. Çok hızlı başladık ya. Tuhaf başladık. Şey de yokmuş yazık garibimi. Oo, üçü de ölmüş bunların ya. Ne oldunuz oğlum? Bir ayak sesi duyuyor gibiyim. Ama kendi ayak sesim. Hop sakin. Ee, bunun şarjörü niye bu kadar kısa? Çabuk bitiyor. yirmi beş mermi nedir oğlum? Ee, delikanlı. Hemen arkamız döndük ya, sık tabi. Aferin sana. Ne aferin gerçekten. Bekle, ilgileneceğim. Seni bir göreyim de. Neredesin bakayım sen? Gazoz bir çekim. Kafeye bir dikim de. Seninle de oynarız nasıl olsa. Gel oğlum. İyi silah bulamadım. A K M falan. Hep sürekli A K M. Geliyor arkadaş. E, silahın kötü olması bir yönden de kötü. Nereye gittin? Buralarda bir yerdeydin ya şimdi az önce. Allah Allah. Ne de yoksun. Geldik yoktunuz. Ayak sesi de yapmıyor. Uyanık bir arkadaşımız.
E G Z var en azından hiç yoktan iyidir yani. Hiçbir şey yoksun. Silah koymuyorsunuz abi. Böyle bir haritaya silah koymuyorsunuz. Şimdi ara dur o arkadaşın nerede? Daha yirmi dört kişi var. Buraya da gelen çok olacak yani. P doksan da güzel de. Kim görmez. M dört yüz on altı istiyor. Bombalarını toplayalım da atarız. Bu ne? Bekle bir bekle. Hmm, gördüm seni. Şaka. İşte bunlar cama böyle pısıp evin içinde yatan arkadaşlar. Ya bizde yok sanıyor herhalde. Korkutmak için bir tane atalım. Versene delikanlı kafana. Hmm. Hmm. Yazık oldu. Gencecik adamdı ama. Kendi kaşındı yani, ben bir şey demedim. Hayır yani kendi kendimize geziyoruz. Sen niye gelip de artistlik yaparsın ki? Hop buradayım. Oğlum bir silah verin la. Hadi la. Bu ne? Yapma yapma yapma. Hayır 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 hayır. Bekle sakin. Oğlum iyi bir silah alacaktım ya. Niye sıkıyorsun ki? Terbiyesiz. Görürsem seninle de ilgileneceğiz. Hmm, neredesin? Hadi çık da oynayalım. Gel. Gel. Yoksa gazozumu içer, keyfime bakarım. Yanlış yere atıyorsun. Ha, tacın arkasına mı geçti?
Öyle bir şey yok öyle. Daha P U B G bilmiyoruz. P U B G bilmiyoruz dediysek de bu kadar değil yani. Güzel gidiyoruz. Şu dakikadan sonra da ölürsem gerçekten üzülürüm. İşte bombayı niye alıyorum? Bomba bunları ürkütüyor. Korkuyorlar yani. Canımızı basalım. Hayır, yeleğimi parçaladı ya. Arkadaşta da kesin güzel bir şeyler vardı da. Sesi var. Sen de bir bayıl. Biri de el bombasıyla bak. Kapımızı kapatalım da ceyran yap. Ah. Ben nereden bekliyordum, nereden çıktı ya. Güzel oynadık bence. İlk beşe girdik, sekiz kişi öldürdük. Bence başa, ya başarıdır bu. Neyse bu bölüm olmadı. Bir de ikinci bölüm çekelim. Bunlara da güvendik. sıfır bir bir sıfır. Puh, Allah belanızı vermesin.
If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly.